Evet arkadaşlar merhaba. Bu sefer Cenik'teyim. Taşındım. Memleketim Ordu'ya geldim. Ve şu anda hem hastayım hem de kümes yapımındayım. Eskiden bir masam vardı tarihi. O masamı kümes yapmaya çalışıyorum. Bir tane ördeğim var. Birkaç tane de civciv alacağım yanına arkadaş olarak. İşte bu gördüğünüz evi yaptım onlara. Ve de daha tamamlanacak kapımız yok. Bir de şu bir tarafımız yapılacak. Şu şekilde. Masayı kümese çevirdim kısaca. Gel. Ölçü yapayım. Arkadaşlar şu anda bir tarafıma e, kapak yapacağım. Bir tarafını kapatacağım komple ama tahtamı keseceğim önce. Ölçüp de. Ölçülerimizi alacağız. Bakalım alabiliyor muyuz ölçülerimizi? Tabii meseleden de anlar mısın diye anlamam tabii.
Buradan tamamlamasını yap.
Siz söyleyin bana arkadaşlar. Biraz rahatsız olduğum için kafam gidip geliyor.
Orası orası kaç?
elli beş.
elli beş santim tamam.
elli beş.
elli beşe otuzda.
Evet arkadaşlar, kesici aletimiz de vardı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle usta gördünüz mü? Masadan kümes yapan. Sesimin de ne olur kusuruna bakmayın. Hasta olduğum için. Üzerinize sağlık, sesim çok çirkin. Evde yapabilirim yani.
Evet arkadaşlar, şu anda kümesim olmuş durumdadır. İşte nacizaneniz. Ah, yapabildiğimce yapmış <laughs> durumdayım. Bu da kapağımız arkadaşlar. Sürgülü tamamen bu şekilde. Açıyoruz. Müzikli halde. <laughs> Ördeğimizi de Bismillah diyerek içerisine misafir olarak davet ediyoruz. Gel buraya gel. <laughs> İşte ördeğimiz arkadaşlar. Bismillah diyerek yerine hoplatıyoruz ve salata yapsın diye marul veriyoruz. <laughs> Sabaha kadar ciyek ciyek çıkarsın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Tıklamayı unutmayın. Bizleri unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.